Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün market alışveriş yapıyoruz. Ne için yapıyoruz? Tarhana yapacağım. Evde sucuk yaptım, kışa hazırlık. Tarhana yapacağım. Ee, çarşamba günü kızlarla erişte keseceğiz. Bunlar için malzeme alacağım. Şu an bugün hepsini almam lazım. Ee, soğan patates aldım. Dur göstereyim aldıklarımı. Kızlara pankek yapacağım için bir de çilek alacağım. Yanına meyve koyacağım, işte böyle ceviz falan. Patates aldım. Soğan aldım. Sarımsak aldım. Domates almam gerekiyor. Ee, ve böyle pancar alacağım, ıspanak alacağım. Onların da suyunu kullanacağız. Öyle. İşlerimiz çok. Akşam olduğu için domatesler çok güzel değil. O yüzden az alacağım. İşimi görecek kadar. Avokado alsam mı ki de? Köpekler nasıl? Bunlar iyi aslında ya. İki gün beklese kendine gelirler. Dört tanesi beş dolar mı? Evet, dört tanesi beş dolar. İyiymiş yani fiyatı. Hmm, şöyle dört tane de avokado, şey, avukat, <laughs> avukat dedim. My avocado. Very good avocado. Biliyor musunuz onu? <laughs> Jet Sosyete izleyenler bilir. Orada bir tane avukat var. Şey, şey Gizem var. Gizem avukatına öyle diyor. My avocado, very good avocado. Elma almayacağım. Evde kabak var. Salatalık almayı düşünüyorum. Ve biber tabii ki de. Akşam oldu. Ve ben biraz geç kaldım. Şöyle göstereyim. Market arabamı. Tam gösteremedim ama tam yüz yirmi dolar tuttu arkadaşlar. Şöyle çocuklara meyve püresi aldım. Aslında normalde almıyorum ama Alim çok seviyor. Okulda da görünce istiyor. İçeriğine baktım. İyi de aldım. Şöyle işte. Ben çocuklara böyle çok ağır tatlılar ya da çubuk tarzı şeyler almayı daha çok seviyorum. Çünkü fazla baharatlı ya da fazla tatlı tüketmelerini istemediğim için şöyle süt falan o tarz şeyler. E, domatestir. Patates, soğan. Islak mendil falan da var burada. Sonra bunlar da yine sebzeler ve meyveler, çilek, böğürtlen işte falan filan. Bu da biraz kozmetiğe kaçıyor. Şampuanlar falan bitmişti. Diş macunu, diş fırçası, onları aldım. Zaten sebze ağırlıklıydı. Sebze aldım yine. Yoğurt.
Ee, şeyden Emir'den yoğurt aldım küçük. Onu maya olarak kullandım. Vallahi kocaman bir yoğurt yaptım. Tadı da o kadar güzel olmuş ki. Onu buradaki naneleri toplayacağım. Bu naneleri tarhanada kullanacağım. O yüzden topluyorum. Allah, naneler biraz da küçük küçük de azıcık büyüklerden toplayayım. Hepsini toplamayayım da. Yeter bu kadar ya. Nanelerimizi de hallettik. Şurada kızaran domates biberler var mı? Bakalım neler var neler yok. Aa durun şurada bak şu kenara salatalık ektim, görüyor musunuz? Orada bir tane salatalık vardı. Büyümüş mü ona bakacağım. Bakın salatalık da büyümüş bayağı. Burada iki tane vardı. Onlar pek kendine ayrı yok. See you smile. Ey maşallah, valla şu domatesin çekirdeğini alacağım seneye ekmek için. Biberlerime bakın. Normalde bir tane bir tane veriyordu bu biber. Ee, salatalıklar gittikten sonra kendine geldi. Bakın üzerine bir, iki, üç, dört tane falan var. Bunlar bir olsa bir de dolapta da azıcık birkaç tane var. Dolma ya şey yaparım, dolma yaparım bir tane diye düşünüyorum. Şunları da alayım. Bunları da hemen alıyorum çünkü <laughs> yiyorlar. Sincaplar. Biberleri de bu saat olmazlar inşallah diye düşünüyorum. Aa, top kalmış burada. Yam koymuş onlar herhalde. Tipim için kusura bakmayın, biraz kötüyüm. Çünkü bugün çok koşturma olacak. Şimdi kalkıp da rahat olmayan bir şey giyemem. Normalde yarın bizim köyün tarhanasından yapacağım. Şöyle biz buğday ve sütle yapıyoruz tarhanayı. Onu yapacağım. Ee, çünkü makine gelecek. Makineyle yoğurarak yapmak istiyorum onu. Bugün normal Anadolu'da yapılan tarhanadan yapacağım. Bir de internette bir şey gördüm. Çuvalın içine tar- tarhanayı koyup öyle süzdürüp fermente ediyor. Onu yapacağım. Günaydın arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki alışverişe falan gitmiştim. Azıcık da hazırlık işlerim vardı benim. Ama tam video çekemedim. Kahvaltımı hazırladım. Arkadaşlarım da geldi. Ama nasıl güzel kahvaltı hazırlamışım bakın.
Ay. Evet, misafirlerim de geldiler. Bugün sabah biraz karanlık olduğu için ışığı yaktım.
Benim
Kızlar hamur, hamurumuza başladık. Hatta bir tanesini yoğurduk. Arkadaşım makineyle yoğuruyor. Makineyle başladık yavaştan. Hamurlarımızı yoğuralım. Onlar dinlene koyarken de bahçeye şey mekanı hazırlayacağız. Bahçede oturacağız. Çay, kahve, hamur kesme, mis gibi ortam. Arkadaşlar yarışmamız başladı. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. <laughs> Ee, şimdi açmaya başladık. Kesme işini dışarıda yapacağız muhtemelen. Ee, burada olabilir mi bilemiyoruz. Ama başladık yani. Benim oklavam biraz böyle bu tarafa meyilli. O yüzden azıcık şekil vermesi bir tık zor oluyor açıkçası. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Diğer arkadaşlar nasıl hissediyorsunuz? Allah Satina nasıl hızlı hızlı açtı ha.
Onun oklavası iyi. Oyuncağım var.
<laughs>
Daniel'ın oyuncağı.
Dünyanın oyuncağıyla açıyordu.
Çok ciddiyiz.
Bir de hamuru çok güzel. Beceremem diye şey yapma, girmek istemiyorum o topa. Bir de Amerika'da yazın da domates ucuz bulmuyorsun ki.
Ya bu niye yırtılıyor? Hı? Kızlar bunlar niye yırtılıyor böyle?
Bence köşesine denk geliyor.
Evet, şuralara falan denk geliyorsa.
Şu delik var ya.
Hayır hayır. Onu hiç kullanmıyorum.
Deliğine denk geliyor. Bak.
Çok yaşa.
Çok yaşa. Kanka böyle bir fotoğraf çekmemiz lazım.
Mommy, thank you.
Bizim erişteciler. Fatma.
Mommy, I love you.
Bir saatlik kreşe gidiyor.
I love you bir tane.
Servise binerken diyor ki ben senin kolunu özledim.
Let's get together.
Kolumu o seviyor.
Al bakalım.
Defne de geçen sene ilk gittiğinde kindergarten'a ne dedi biliyor musun? Geldi.
Bitirdim ben kızlar, var mı daha?
Anne sen dedi okulda çok uzun kalmıyor muyuz diyor. <laughs>
Ben vallahi yok uzun veremem.
Uzun uzun değil Defne dedim ben de.
Ben de ona diyorum ki ne yaparım bana üç saat geçiyorsun hiç trajedi yaratma bana.
Satina, istersen şu yapılanları götür ser, kurusun.
Yani.
Nereye?
Dur ben
Eğer boşsa.
Ama benim
sereyim.
Heh.
çocuğum kreş için akşama kadar Kalamaz.
Hayır ya da kankacığım al sen benim serdiğim gibi ser, tamam mı?
Kalamaz ve gereksiz yani ben.
Yer biterse üstlerine ser.
Çünkü kreş yani.
Çarpa, çapraz çapraz.
Doğru.
Gerek yok.
Ama kindergarten'da böyle tam gitsin orada
Eğitim çalış çalışmıyorsan gerek yok.
Gene az buçuk biliyoruz kankacığım ya.
ders alacak sonuçta.
Kurutmamız gerektiğini falan <laughs> biliyoruz.
Ben şeyde götürdüm ya buraya ilk geldiğimizde işte on beş dakika uzaklıktaydı hatta.
Uzak.
Götürdüm.
Kinder, kreşe gitti seninki.
Kreşe. Tahsin abilerin evin yanında hatta. Şey yapıyorduk arada bir de. Genelde öyle yapıyorduk Hacer ablayla. Tahsin abi şeye bırakıyordum kreşe. Hacer ablanın yanına geçiyordum.
Mommy, I love you.
Bir yürüyüş yapıyorduk bir saat.
Bitiyor zaten.
Bir kahvaltı yapıyorduk, oturuyorduk, gidiyordum Defne'yi alıp eve gidiyordum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbiden Tahsin amcalar çok iyi insanlar. Siz tanıyorsunuz mu?
Çok.
Ben doğum gününde karşılaşmıştım.
Ben eşini tanıyorum. Eşini tanıyorum da Tahsin Bey'e hiç şey yapmadım.
Yani bak
Tahsin abi bak geç.
Tahsin amca böyle bazen böyle aksi yanları falan vardır ama böyle tat, tatlı aksi. Gerçekten herkese iyiliği dokunan bir adam. Yani böyle sıkışırsan, biz daha yeni gelmiştik yani, bize çok güvenerek çok yardımcı oldu birçok yerde.
Ne güzel.
O ne diyor biliyor
Hani
Ben eşini tanıyorum.
musun?
Amerika'ya gelip de bana gerçekten yardımcı oldu dediğim bir insan varsa Tahsin amcadır yani.
Ben de öyle. Bak Tahsin abi ne diyor biliyor musun?
Allah razı olsun.
Dedim ki ya dedim herkese yardım ediyorsun ama Tahsin abi dedim. Yani benim gördüğüm ne olursa olsun kim olursa olsun herkese yardım ediyorsunuz dedim yani.
Hiç bak hiç bakmıyor kim nedir necidir falan.
Neden mesela yani bu kadar? Ben dedim mesela herkese edemem herhalde dedim.
I need more of it now.
Yani hak edene yapmaya çalışırım ben dedim. Ama Tahsin abiye hak etse de hak etmese de yanlış da yapsan yardım ediyor.
Ama ne güzel arkasından böyle bir şey söylenmesi.
Bak bizi bu evi yaptırırken ha.
Ama ne dedi biliyor musun? Ben dedi, ben dedi ilk geldiğinde onun şeyini de dinledim ben. Amerika'ya geldiğinde yaşadığı zorlukları da dinledim. Çok zorluklar çekmiş. Gerçekten bizim yaşadığımız ne ki yani?
Ya şimdiki nesil çok şanslı.
Diyor ki evet her şey var.
Çünkü her şeye ulaşabiliyorsunuz, öğrenebiliyorsunuz.
Dil yok. Tran- translate yok. Telefon yok. Telefon edemiyorsun. Düşün. Bir sürü zor. Bunlar ne ki yani? Bir sürü zorluk çekmiş. Ne diyor biliyor musun? Ben diyor bir sürü zorluk çektiğim için diyor. Gelen insanlar da diyor yaşasın istemiyorum. Bana ya benden yardım isteyin inşallah yardım edin.
Bu böyle kalsın, biz belki ikinci turu yaparız kankacığım.
Hiçbir beklentim yok diyor ve gerçekten hiçbir beklentisi yok.
Zorluğunu yaşadığı için.
Hani ben buna yardım ediyorum diye hiçbir beklentisi yok.
Biraz da kurusun o onları da götürelim.
O çevresinde bol insan var.
Getirdik. Şimdi kurutmaya koyduk. Onlar kuruyana kadar biz de soğuk kahvelerimizi içiyoruz. Bakın şöyle bayağı da kurudular. Birazdan kesmeye başlayacağız. Kahvelerimiz bitene kadar onlar da kuruyor. Yani tek tarafını kuruttuk. Şimdi diğer tarafını çevirdik. Orayı kurutuyoruz.
Şerefiye.
Arkadaşlar bakın Satinam nasıl ince kesiyor, görüyor musunuz? Onun yöresel biraz daha uzun uzun kesiyorlar, öyle kısa kesmiyorlar.
Öv beni.
Satina yapıyor bu işi.
Öv beni kankacığım.
Reklam yapayım sana.
Evet evet.
Evet, kesinlikle.
Anam, anam o da yapıştı bak. Gözümüz kaldı.
Ya arkadaşlar biraz süremiz sıkıntılı da o yüzden kurutma konusunda az bekleyebiliyoruz.
Gözümüz kaldı. Kanka niye böyle oldu?
Olur kankacığım, ayrılır. Unla unla unla. Un, un at ver.
Un nerede?
Bak burada.
Kanka oraya yok, buraya atmam lazım.
Tamam at. Nereye atacaksın? Benim büyük tahtam da gitti. Nereye gitti anlamadım büyük tahtam ya.
Orada işte.
Sen büyük tahta al da.
Ben iyi ki tahta getirmişim.
Dur onu alayım. Tahtayı o yüzden söyledim akşamdan ya. Herkes tahtasına mukayyet olsun. <laughs> Ha yok bak benim tahtam burada. Bu iş görüyor, tamam. Yerini başka şeyler için kullanabiliriz.
Şeydi, dün müydü? Pazartesi B F T'ye gittik.
Ay ben hiç gitmiyorum artık.
Pazartesileri yedi, e, Broadway'le mi gittik ya? yedi dolarlık gündü. Kesme tahtaları çok güzeldi. Ama şuraları bir, bir kısmı açılmış. İçime sinmedi, almadım.
Ya açılmışsa zaten o devam edecek yani.
Açılmış. Evet. Ve yedi dolar.
O yüzden.
Hani yirmi beş centlik gününde kalmaz gerçi o da.
Şey ya ben şey istiyorum.
Şu an hepsi eşit.
Ciddi bir.
Şu an e, şu an diyorum ya. Bu mermer olanlar var ya, mermer istiyorum ya. Mermerler çok daha iyi.
Mermer değil, ben mermer değil de metal metal çelik.
Ya da metal. Ya da metal.
Çelik alacağım, çelik.
Yo, ben şey kullanıyorum. Bu At Home'dan aldım. Harbiley mi ne bir marka var ya.
Hı hı.
Beşli satılıyor. Ayrı ayrı. İşte kimisi sırf et için, kimisi sırf sebze için, meyve için.
Hmm.
Ha, evet olabilir.
Onu kullanıyorum ben. Çok memnunum.
Ya tahta kullanmak rahat ama tahtada bakteri biriktirdiği için.
Ta-, tatlı, hijyenik değil ya.
Biriktirmiyor diyorlar şimdi de.
Allah bir şey söyleyeyim. Her sene bir şey çıkartıyorlar.
Ne ya?
Bence var ya bu kapitalizmin oyunu.
Olabilir.
Bence de. Bu sefer de diyorlar ki ahşap diyorlar öldürüyor.
Herkese air fry aldırdılar. İnat ettim.
Mesela
Ninja geldi yüz dolara Costco'ya. Önünden geçtim. Yok dedim, ben bunu almayacağım. Yok.
Ama ben şu hamur yoğurma makinesini istiyorum.
ben de istiyorum. Arkadaşlar hamur yoğurma makinesi getirdik.
Ben onu Black Friday'de almıştım ilk geldiğimde.
Onunla yapıyoruz. Müjgan şimdi tekrar hamur yapıyor içeride. Bir de kızlar benim arka bahçenin şu yönünü seviyorum. Mesela düz zemin. Sizinkiler de gerçi öyle. Bazılarının yamuk zemin oluyor ya. Arka bak ev alırken ona dikkat edin.
Hmm.
Eğimli oluyor.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bir daha ev alırken daha önce ev almış biriyle gezin. Ya ben şu an aklım olsa dikkat edeceğim çok farklı şeyler de olurdu yani.
Mesela.
Ee, yani mesela evin içinde problemler çoktu. Boyam, her şeyi boyamış geçmiş ben fark etmeyeyim diye mesela. Onlara falan dikkat ederdim. İndirim isterdim.
Makyajlamış.
Yani indirim isterdim mesela. Birçok şeyi makyajlamış yani dediği gibi Merve'nin.
Müjgan tuz atmayı unutma baby.
Baby deden hatırladım kanka, şey var ya.
Müjgan.
Bir tane adam I love you baby.
Tuz atmayı unutma aşko. Tamam canım. Ha?
Bir tane adam var, I love you baby. <laughs>
<laughs>
Biliyor musun onu?
Yok bilmiyorum. Kim?
I love you baby. I miss you baby. <laughs>
Şey mi? Reels videosu mu?
Türk. Türk bir tane adam kanka. Kız benim niye üstüm başım hep un oldu? <laughs>
Benim de eteğim.
Ben önlük giydim. Senin önlüğün nerede kız?
Kız.
O kadar kırk, kırk yıllık otuz yıllık
Reklam olsun.
Hayır, her şeyi anladım da.
kendine önlük getirdin o kadar. Seda teyze altına yaz. Hamarat kızım benim. <laughs>
Senin de Instagram'ın var mı?
Where's the T V remote?
Annemin mi?
Annenin.
Nerede oğlumun o T V
Where's
En çok
remote?
the T V remote?
çalışan benim çünkü.
T V remote hemen bulayım senin T V remote.
Kullanmıyor mu? Kullanıyor da şöyle. Sabahtan beri.
Bunları şey yaptık. Hatta böyle bayağı kurudular bile. Bunlar da Satina'nın annesinin yaptı. Onlar bu şekilde yapıyorlarmış. Biraz kurutmayı bekleyemediğimiz için hafiften birbirine yapışmalar oluyor. Çocuklar okula gelecek, o yüzden döneceğiz. Bir saatimiz kaldı. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyoruz. Öyle işte arkadaşlar. Ben şimdi şunu şöyle bir karıştıracağım. Bakın Satina'nın annesi de şöyle kesiyor. Farklı bir böyle katlama biçimleri var.
Erişte.
Heh. Şöyle o katlama biçimiyle kesiyorlar. Ama böyle kalmıyor. Sonradan kırıyorsunuz değil mi Seda teyze?
Hı, şöyle şöyle yapıyorsun.
Açtıktan sonra
Tamam.
Açıyor, şöyle yapıyor.
şöyle asıyorlar. Sonra da en son kuruduktan sonra da kırıyorlar.
Uzatıyor böyle.
İşte düzeltiyorsun şöyle. Ondan sonra da asıyorsun.
Saç gibi.
Evet. Arkadaşlar işimiz bitti. Çokça da yorulduk. Şimdi bir de kahve yaptık. Yorgunluk kahvesi. Bayağı da çıktı ama kızlar, değil mi? Bayağı da yaptık yani eriştemizi. Şöyle görseniz her taraf erişte şu an burada. Ama hemen kuruyormuş zaten. Ne kadar süre kurur Seda teyze?
Şimdi o as, askıda olan hemen bir saate kuruyacak.
Ay, yerdekileri de böyle karıştıracağım karıştıracağım.
Ha, onları biraz istiyor ama.
Onlar da kurur herhalde. Ama bugün kurur yani hepsi.
Evet, akşama kuruyacak onlar.
Bugün kurur.
Akşama kuru.
Bunlar bittikten sonra benim tarhana yaptım. Tarhanayı da onları da böyle koyacağım.
Hı.
Onları da kurutacağım.
Bir şeyler dökülmüş herhalde.
Bu hafta full güneşli.
Baba.
Güneşliyken bütün kışlık işleri halledeceğim.
Ha. O mu?
Ha.
Makyaj.
Şimdi bir karıştırmaya geldim. Bakın. Bunlar böyle kurudukça kıracakmışız. Seda teyze öyle söyledi. Bunlar şeyin ki Azerbaycanlar böyle yapıyorlar. Böyle karıştıra karıştıra. Bakın şöyle bazıları da burada asılı. Ay bir de var ya, Seda teyze haftaya gidecek, o yüzden o kadar üzülüyorum ki. Çok seviyorum Seda teyzeyi. Bugün bazen böyle çok yorgun olduğunda falan bizim buluşmalara gelmiyor. Akşam Satina'ya yazdım, dedim. Sakın dedim Seda teyzeyi getirmemezlik etme. Haftaya yok zaten, çok özleyeceğiz. Gerçekten iyi ki geldi. Çok tatlı, çok çok tatlı biri.
Şöyle ters düz yapayım. İnşallah akşama kadar kuruma yapsın. Zaten e, kaldırırken de e, şey poşetler var bende. Kağıt poşetler var. Onlara koyacağım. Orada daha e, hani kuruma şeyine devam edebilir. Kağıt poşetlerde. Ellerimi de yıkadım geldim bu arada. Bir dahakine mantı yapmayı planlıyoruz. Bakın sucuğumu yaptım. Tarhanamı yaptım. Tarhanam biraz bekliyor ferment olması için. Onu da böyle yarın falan onu da çıkartacağım. Ee, ne kaldı? Bir şey yapma planım var mı başka? Bir de bizim İnisar tarhanası var. Bu anne tarafımın yaptığı. Bir onu da yapmayı planlıyorum. Farklı tür bir tarhana o. Onu da yapmayı planlıyorum. Ondan sonra tamamız. Bunları oklavalardan indirdim. Bunları satinaya ayıracağım. Şöyle elimle kırıp ondan sonra şuna koyacağım arkadaşlar. Ee, şeyi merak ediyorum. Hafif nemli kalan, yani aslında kurumuş bakın çatır çatır ama hafif nemli kalan yerler var. Bak mesela şunun şuraları biraz nemli olabilir, koyu renkli. Ee, şöyle bir kese kağıdına koyuyorum ama umarım bozulma yapmaz. Gelin satinaya söyleyeceğim eve götürünce biraz sersin. Unlarını ayıklıyorum böyle. Böyle paket paket paketliyorum. Kızlarla bölüşeceğiz sonra işte. Akşam da saat sekiz oldu. Kara hava kararıyor. Benim de bitmek üzere zaten bu sonuncusu. Şurayı da hallettim mi bitti. Sonra eve gireceğim. Orada çay demliyor. Ateş yakacaktık da vazgeçtik.